Evet. CERN dedikleri yer burası. Ee, gördüğünüz gibi burası CERN. Şimdi orayı ziyaret edeceğiz. CERN'ü. Burada <coughs> World Wide Web yani e, World Wide Web yani W W W burada bunu web internet e, hizmetini açılmış. Yani tüm dünya o webde gezinti yapmayı, bir şeyler ara, aramayı ve web sitesi kurmayı buradan ortaya çıkmış. Evet, CERN bu oluyor. Ee, evet, global yani küresel bilim e, ve araştırma merkezi burası. Yani partiküller oradaymış. Bu tarafta ne var? Bakacağız mı? Giriş yok gibi. Şurada mı acaba girişi? CERN. Evet, Global, Globe of Science and Innovation girişi CERN'ün. Gördüğünüz gibi küre şeklinde. Küre şeklinde. Buradan gibi biz de biraz önce burada ben iPhone on üç telefon buldum. Ve sahibi e, güvenliğe verdim. CERN dedikleri yer CERN diyorlar. Yani CERN diye yazılıyor. Buraya geldik. Bakalım burada neredeyiz, ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz. Bunun yazıları var. Yani buranın önemi burada bu World Wide Web yani internet e, tarayıcı e, o burada bulunmuş. Burada Tim Berners diye bir e, İsviçre vatandaşı bunu bulmuş. Akıllı insan ve e, burada bilim çalışmaları yapıyor. Bir sürü böyle küre var. Kürelerin hepsinde bilimle ilgili çalışmalar var. Şimdi onlara bir bakacağız. Burada gerçekten bunları anlatıyorlar. Böyle oturuyorsun, izleyebiliyorsun. Şimdi acaba oralarda ne oluyor? Bir tanesinin yanına geldik. Gördüğünüz bunlar şeyler galiba. Oluşumlardan bahsetmiş. Ve küre şeklinde ekran yapmışlar. Burada bunların ne olduğu, ee, bak Higgs'in doğduğu yer diyor. Higgs ne demek bilmiyorum. Evet. Başka Büyük bir küre var. Tabii ne anlama geliyor? Ne oluyor acaba? Evet, küre daha açıldı. Bakalım o küreye. Ee, bakalım. Ee, fizik formülü. Ee, onu yapmış. Kimin teorisi acaba bu? Bunu birisi bulmuş. Oluyor bu. Evet. Evet, burası böyle bir yer. Burada kapatıyor. Burada hoparlörler var galiba. Biz de boşalınca birine geçelim. Ekran. Bilmiyorum nasıl ekran. Burada bakalım. Şurada bir küre boşaldı. Burada. Hmm, bak. İlk e, dönüş şeyi diyor. Sayacı. Neyin dönüşünü sayıyor acaba? Yani evrenin nasıl oluştuğunu burada böyle anlatıyorlar.
An unimaginable amount of energy transforms into matter, but still enough for all stars and planets in our universe.
Herkes dinliyor. Biz de dinleyelim.
In the first three minutes, protons and neutrons form the lightest nuclei, while the universe continues to expand and to cool down. But it takes almost four hundred thousand years until hydrogen and helium atoms can form.
Evet, dört bin yıl önceden bahsediyor. Vay.
Now the universe has become transparent. Light from this era can still be seen today as the cosmic background radiation.
Evet. Bilgisayarın nasıl oluştuğundan burada bahsetmişler.
Gravity begins to pull the hydrogen and helium together. Stars are born. Fusion inside the stars forms heavy nuclei, the base of life. And these building blocks are thrown into space when stars die in giant explosions.
Burada bilgisayar kalorimetreymiş bu. Burada bulmuşlar.
After nine billion years, gravity pulls some of these remnants together to form our solar system with our planet Earth, where evolution gives rise to life, intelligence, and consciousness.
Bu da silikon piksel dedektörler. Kristal dedektörler. Bak. Trench metresi.
Burada da
Since its awakening, humankind has wondered about its origin, and today we have developed the tools to give answers.
Transfer.
Scientists from more than a hundred nations are working at CERN on the Large Hadron Collider.
Nerede olduğumuzu yazıyor.
The L H C is a circular machine of twenty-seven kilometers circumference that accelerates beams of protons to more than ninety-nine point nine nine percent of the speed of light and collides them in four collision points.
Evet. İnternet burada bulunmuş arkadaşlar. Yani o W W W
Four huge detectors take snapshots of each collision, more than one billion in a second.
yazdığımız şey burada bulunmuş. Yani World Wide Web.
In these collisions, energy is transformed into particles, just like in the first fraction of a second after the Big Bang. The study of these data will soon allow us to answer some of the big questions. Will we understand the primordial state of matter before protons and neutrons formed?
Proton oluşması bunlara oturuyor. Biz de girelim bakalım neymiş. Oo, oo, rahat bir şey bu ya. Burada yatarım. Uyurum lan burada. <laughs> Gerçekten rahat bir burada oturup
At school, I learned that space was three dimensions. But how do we know that this is true? Well, in our daily life, it is enough to specify three numbers to define space.
Biri telefonu unutmuş.
But is this also true in the world at by describing fundamental particles as little vibrating strings?
Biri burada telefonunu unutmuş burada. Biraz da sahibine kadar var burada. Burada basıyorsun İngilizce.
At school, I learned that space was three dimensions.
Burada anlatıyor. Şu an konuşuyor mesela.
But how do we know that this is true?
Bak şöyle buradan duyarsanız buradan anlayabilirsiniz.
Well, in our daily life, it is enough to specify three numbers to define.
Burası buradan giriliyor. Universe of Particles. Evet. Evet. Buradan böyle. Burada biz nereden geldik, kimiz, işte biz nereden geldik, biz neyiz, hepsini anlatıyor burada da. Evet, burası Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi, European Organization for Nuclear Research. Bu CERN'in, CERN burada. Onun karşısında böyle diyorlar. Bakalım diye bir yer var. Buradan giriş yapılıyor buraya. Ücretsizse gireriz.
Böyle bir durum var. Bu sıra e, rehber eşliğinde gezme sırası. Ardından e, rehber eşliğinde gezmek istemiyorsanız sıraya girmeyebiliyorsunuz. Yani bu sırayı beklemeye çok sıra var yani ben beklemeyeceğim. O yüzden yani o güzel araştırma var içinde. Giriş burada. Burada böyle gezegenle ilgili bilgiler veriyorlar. Böyle. Ee, bu seyahati on üç bin dolar. Ee, yüz seksen
So, und hier wird die Suppe suppiger.
oluşum şekilde. Bölüm aşağı iniyoruz. Jelatinden bahsetmiş. Partiküllerin oluşumundan enjeksiyon mühendisliğini anlatıyor. Burada böyle dönüş ile ilgili makine var. Gerçekten çok akıllı adamlar bunlar. Evet. Dedektörler, televizyonlar.
To keep on track these very energetic particles, we need very high magnetic fields.
Anlatıyor burada. Evet, içinde nükleer şeyler bunun içindeymiş.
To create that, a conducting materials.
Evet, diyor.
In fact, conventional materials like copper would be even not an option because it's
Bombalarla mı diyor bunlar? Bak.
Hi, uh, my name's Ryan. I'm from Nuclear a long, long time.
Bak, içinde bu kablolar var. Oo, çok şey gerektiren bir iş.
Before that,
Geleceğe basalım.
nineteen eighty-nine. I'm operations group leader. So the operations group is responsible for the operation of the whole
Anlatıyor hepsini. Buradaki nükleer çalışmaları, o nükleer santralleri, güçleri hepsini anlatmış. Enerjinin metresi, ölçümü ile ilgili burada çalışma var. Evet, tam bilim merkezi burası. Ve hepsini anlatıyor. Nasıl yapmışlar bunu? Evet. Mikroskoplar herhalde bu. Değişik ve ilk bilgisayarlardan da olabilir. Evet. Burada bir makine var. Burada devasa bir şey var. Ama insanlar bunları detaylı detaylı inceliyor. Bak bu detayı nasıl inceleyeyim ya. Şimdi radyolarda olan şeyler bunlar. bin dokuz yüz seksen dört Nobel ödülünü almış bu. Carlo Rubbia ve Simon van der Meer bununla fizik alanında Nobel ödülünü almışlar bu aletle. Evet.
Orada ne kadar fazla şey var. Evet. Evet, Higgs'in keşfedilmesi diyor. Higgs ne acaba Higgs? Burada da oturmuş izliyorlar. Higgs diyor. Higgs'ten bahsediyor. E eşittir M C kare.
Spontaneously transforms into the mass of hundreds of new particles which were not present before.
Bu formülü bulan Einstein'ın şeyini anlatıyor. O İsviçre'de bulmuş bu formülü.
Collisions at the L H C reproduce the conditions that existed a trillionth of a second after the Big Bang.
Evet, bu atomlarla ilgili. Burada onu izleyebiliyorsunuz. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Toz. Evet. Böyle atomların parçalanmaları. Bunları anlatıyor. Evet, yavaş yavaş çıkalım. Hala sıra bekliyorlar. Burada baylarla sonra geliyorsunuz. on sekiz numara geçiyor. Sizi buraya. Acaba geri gidiyorsa buna binmem lazım benim. Gidiyormuş. Bununla geri dönmem lazım. Neyse, bir sonrakine gidelim.
Ja, natürlich, natürlich, aber jetzt.
on dört değil, on sekiz döneceğiz. Buna geldik. Vallahi tüm ülkelerin bayrakları var, bizimki yok. Yani bunlar zaten sevmezler bizi. Gavurlar.